Merhaba arkadaşlar. iki bin sekizde yedinci soru. Bazı soruları atlıyorum çünkü pratik matematik videolarında baktım, o soruları çözmüştüm. Yine aynı YouTube kanalında. Bize diyor ki ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi hangisidir? Ben bu ifa-, sadeleştirme sorularını, yani yalan olmasın, üniversite sınavında dahi sayı vererek çözdüm. Ama mühendislik okuduktan sonra biraz daha hani mantığıyla çözmeyi öğrendim çünkü puan vermiyordu hocalar sınavlarda. Şimdi buralardaki eleyici bilgileri söyleyeyim. Şimdi bu soruların klasik bazı şeyleri vardır, kullanılan argümanları. Bunlardan biri ki en önemlisi iki kare farkıdır. A kare eksi B kare A artı B çarpı A eksi B. Şimdi bunu kullanacak ki büyük ihtimal sorularda kullanıyor. Diğeri de şeydir, paranteze alma. Mesela A artı B şöyle ya, bunu getirir soruda A kare artı A B diye yazar ki kafası karışsın. Ama bakacaksınız hepsinde ortak bir şey varsa onun parantezini alacaksınız. Sonra alınca bakıyorsunuz sadeleşiyor. Neyse bu, e, bunları kullanıyor yani sorularda. Ama şimdi diyor ki soruyu biraz daha akıllı yapayım. Nasıl yapayım? Şimdi diyor ki birin karesi bir ya. E adama ben birin karesi yazmam, bir yazarım. Orada onun birin karesi olduğunu göremez. Yani şey göremez. İki kare açılımı olduğunu göremez. Oradan bir ters köşe yaparım. Ki bu sorunun hazırlama mantığı da o. Yani size şurada şöyle deseydi siz bunu daha rahat görmeyecek miydiniz? birin karesi eksi birin karesi bölü a'nın karesi. Şimdi bunu verseydi diyecektiniz ki bu kadar kare var. Hatta şöyle vereyim. birin karesi eksi bir bölü a'nın karesi. Hemen ne diyecektiniz? iki kare farkı bu. iki karenin farkı, dolayısıyla bunu a artı b a eksi b şeklinde yazacağım diyecektiniz. Onu demeyin diye soruyu biraz zorlaştırıyor. Ne yapıyor? bir kullanıyor mesela, iki kullanmıyor. bir kullanıyor. Aslında birin karesi bir ya, şuralara kare koyabiliriz. Kareyi koyduk. Ne faydası var? Kareyi koyduğumuzda bunun şöyle şuna eşit olduğunu görüyoruz. Yani iki kare farkı. iki kare farkı demek a artı b çarpı a eksi b. Yani bir eksi bir bölü a çarpı, şöyle yazayım, bir eksi şey bir artı bir bölü a. bir artı bir bölü a var altta da, hop hop cevap bu. bir eksi bir bölü a. Baktık şıklara, yok. Yani burada da akıllılık yapıyor yani. Diyor ki buradan da uzatacağım. Ne yapıyor?
Şurayı eşitlettiriyor bize, uğraştırıyor bir daha. Şöyle göstereyim. bir eksi bir bölü a'yı bulduk ya. bir eksi bir bölü a. Diyor ki ikisinin paydası da a olsun. Yani a bölü a bir, bir yerine yazın. Bu da bir bölü a, a eksi bir bölü a olsun. Şimdi tamam, bunu çözdük neyse. Eleyici bilgi ne burada, ona bakmak lazım. Sadeleştirme sorularında kullanılan bir kıllıktır. Biri kullanır. Çünkü birin, biri gördüğünüz her zaman düşünün ki birin karesi de bir ve bu iki kare farkını bu sorularda çok kullanıyor. D G S'de, K P S S'de, A L S'de hepsinde aynı şey. İkinci biri gördük. İkincisi iki kare farkı ve parantez alma. Burada parantez alma yok. Bunlar kullanılıyor. Yani soru tasarlanıyor ya. Hani ekstradan bir şey çok nadir soktu diyelim yine de. Yine de bunlar vardır sorunun içinde bir yerde kullanmıştır. İfade biraz çok karışıksa mesela a kare b eksi b kare c artı falan, ortaklara bakın. Yani hepsinde ortak olan bir şey var mı? Ben bunun bir parantezini alınca tak tak alt üst sadeleşir zaten. Bunlar var yani sadeleştirme sorusu. Diğer yılları da çözeceğiz, göreceğim. Yani beklediğim o muhtemelen çıkacak. Hep aynı şey yani. Hiç değişmiyor. Üniversite sınavında da aynıydı. K P S S'de de aynı. Hep aynı şey.